Efendim müsaadenizle. Yok. Buyurun. <gülüyor> <gülüyor> kardeşlerim. En önemlisi hepimiz büyük bir aile olarak ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada arada kardeşimle güzel çalışmalar yapıyoruz. Hemen seçimden sonra da verdiğimiz hem sözleri yerine getirmek için hem de bundan sonra neler yapacağımızı sizlerle görüşmek üzere bu kahvaltıya davet ettiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum. Tabii burada uzun uzun konuşmaya gerek yok benim size söyleyeceğim birkaç tane önemli şeyleri var. Bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Sizin sıkışık bir yerde olduğunuzu görüyorum. Çünkü kahvaltı sırasında arkadaşlarla görüşürken yer sıkıntılı olduğunu bildiğimiz için hemen burada bir çalışma yaptık ve iş yeri kiralar diye bir şey olduğunu düşündüğümüz için daha rahat bir hayat yaşamamız, daha verimli, daha bol kazancımız olsun diye bununla ilgili yeni imar planında iki tane küçük sanayi oluşturduk. Ve inşallah bununla birlikte başaracağız. Hayırlı olsun diyorum size. yolları, <laughs> tabii altyapılar, otorefikler vesaire bunları burada daha güzel, daha verimli, daha çağdaş bir yaşam olsun diye buradaki çalışmaları yaptık. Zaten e, arkadaşlar 24 saat kapımız açık. Evvela bir telefon zaten bizi arayacak kadar yakınınızdayız. Sizin bütün dertleriniz bizim dertlerimiz. Onun için çözümü birlikte oluşturuyoruz. Yeni iş imkanları çıksın. Şimdi bu, bu, yaptığımız siyasi torna, siyasi bir projesi daha vardı. Bilmiyorum. Bu makinayla e, tabanca işledik. Bu halde gelebilir. Sizin klasik tornaların benzerleriniz de numarik hale getirebiliriz. Siyasi haline getirebiliriz. Yeter ki siz Aynen. ilgi duyun. Aynen. bize de destek olduğu için eee Tartal Bey, teşekkür ediyorum hanımefendi kardeşime de. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Büyük bir aile olarak Allah ağzınızın tadını bozmasın. Ikinci sanayi sitemize yaklaşık yedi aylık bir zaman diliminde arka tarafta gördüğünüz birçok altyapı ve üst yapı çalışması gerçekleştirildi. Bizler genelde sanayi Ama bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız seçimin hemen ardından sanayi istemize gelerek esnaf ve sanatkarlarımıza verdiği önemi